iki bin yirmi beş yılının ilk yedi ayında şüpheli ölümler dahil olmak üzere üç yüz kırk iki kadın öldürüldü. Sorunu ve tedbirlerini göz ardı ederek kadınların göz göre göre katledilmesine seyirci kaldıkları kadın cinayetlerini gündemde tutmak ve çözüm önerilerini kamuoyu ile paylaşmak istiyoruz. Sadece son on üç gün içinde bile on beş kadın öldürüldü. Bu rakamlar hiçbir tedbir almayan, aldığı sözde tedbirleri de uygulamaktan aciz olan iktidarın utanç vesikasıdır. Hayattan ve aramızdan koparılan on beş kadın, on beş hayat, on beş umut, on beş Türkiye gerçeğinin isimlerini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Nazlı Söylemez uyurken çocuklarıyla birlikte kocası tarafından öldürüldü. Sinem Topaloğlu boşanma aşamasında eşi tarafından öldürüldü. Yasemin Budak Diyarbakır'da aile meclisi kararıyla öldürüldü. Didem Örs Alaca eşi tarafından çocuğuyla birlikte öldürüldü. Saliha Akkaş boşanma aşamasındaki eşi tarafından öldürüldü. Fatıma Rahmani erkek arkadaşı tarafından öldürüldü. Gonca Avcı boşanma aşamasındaki eşi tarafından öldürüldü. Tuğba Sağlam eşi tarafından öldürüldü. Nilüfer Tuzlulu oğlu tarafından öldürüldü. Neşe Karakaya kocası tarafından öldürüldü. Songül Perçem bir erkek tarafından öldürüldü. Doktor Semra Derya, Sedanur Badiyen, Ezgi El ve Teslime Hanedan ise şüpheli ölüm olarak kayıtlara geçtiler. iki bin yirmi yılında yirmi bir yaşındaki Ceyda Yüksel'i katleden sapık katil Serkan Dindar'a verilen ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası daha dün Yargıtay'da suçun elem ve öfke ile işlendiği gerekçesiyle on sekiz yıla indirildi. Üzülerek ifade etmeliyiz ki hukuk sistemimiz kadınları değil failleri koruyan, daha da ileri giderek kayıran bir hale gelmiştir. Kamuoyuna hatırlatmak adına yirmi iki yıllık iktidarlarının sonunda AK Parti tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadına karşı şiddet ve ayrımcılığı araştırma komisyonu oluşturulmuş. Komisyonun başına da bir erkek milletvekili getirilmişti. dokuz ay süren bu çalışmanın neticesinde üç Temmuz tarihinde hazırlanan rapor Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Kurtulmuş'a sunulmuştu. üç Temmuz'dan bugüne kadar ülkemizde yetmiş altı kadın daha öldürüldü. yirmi üç yıllık AK Parti iktidarı ülkemizi her geçen gün gittikçe artan bir karanlığa sürüklerken bu karanlığın içinde en çok kadınlar ve çocuklarımız kayboluyorlar. İktidarın her kadın cinayetinden sonra slogan haline getirdiği sıfır tolerans sözünün gerçek hayattaki ve sahada karşılığı sıfır tedbir, sıfır koruma, sıfır adalet.